Şimdi biraz bahsedeceğiz inşallah. Yani bu manevi alemde ilerleme nasıl olacak? Onlardan bahsedeceğiz. Tabi bu biraz e, kuvvetli imana ihtiyacı var. E, kuvvetli iman olmazsa e, bunlardan bahsetsek de şu andaki e, insanlar anlayamaz veya çok nadir insanlar anlayabilir. Yine biz şu olarak program olarak biraz devam edek şey yapak. Daha sonra şey yaparız. E, tafsili izah ederiz. Şu anda biraz işimiz var. Yine hoca, hoca devam etsin, şey yapsın. Yani burada yani ulvi alemler, manevi alem ve insanın ruhunun açılması, aklının açılması, kalbinin açılması, latifelerin açılması ve insanın inkişafı ve insanın kendisini tanıması, kendisini bilmesi ve itikadi ve imani tehlikelerden muhafaza olma, ameli tehlikelere girmeme, istikamette gitme, e, sırat-ı müstakimde gitme, doğru yolda ilerleme, hata yapmama ve düzgün tefekkür etme ve düzgün neticeye varma ve istikametten ayrılmama ve ömrüne böylece son verme. Daha buna benzer yine tabirler var. Şu anda bu kadar. Şimdi yine hoca biraz bahsetsin, devam etsin, şey yapsın. Biz zaman zaman yine haşiye ilave ek, ek, ek yaparız. Tabi bu ders herkese mahsus değil. Yani hususidir. Yani tasavvufla alakalı, tarikatla alakalı, hususi şeylerle alakalı. Ancak tabii ki yine de insan uzaktan bakarsa yine gıdasını alır. E, yanlış anlamaması lazım. Yani zikir ve fikir nasıl olacak? Tefekkür ve tezekkür nasıl olur? Münacat nasıl olur? E, tasfiye ve temizlenme nasıl olacak? Mesela kalbin tasfiyesi, e, aklın kemalleşmesi ve akl kül ve insandaki latifelerin olgunlaşması ve günahlara girmeme, nefsin terbiyesi, hevanın terki, enaniyetin kırılması ve insanın kamil bir hale gelmesi ve geçmişteki binlerce, milyonlarca meşayih kiram ve bunların takip edilmesi, bunların üstad oluşu ve bunları takip insan etmezse kendi kafasına göre hareket etmezse ve çıkmazlara girebilir, çamura girebilir. Yani bu yolda düzgün ve istikametli bir şekilde ilerlemesini ne yapması gerekiyorsa biraz ondan bahsedeceğiz. Yine hoca bahsetsin, bir yine zaman zaman ilave ek yaparız. Şu anda bu kadar. Siz yine dikkatle dinleyin. Şayet e, anlayamazsa tabii ki insan vazgeçebilir. Diğer yayın, yayın, yayınlarımız da vardır. Esasen bu besmele hakkında tabii besmelenin sırları çoktur. Yani biraz yine önce bahsettik, altı sırlarından bahsetmiştik. Yani yalnızca en az altı sır. En fazla sınır yoktur. Onun için yani Kur'an'ın, Kur'an ayetlerinin batini yönü, iç yönü, e, ezeli hikmet ve ilmin tecel, tecellisine mazhar olmasından dolayı bitmeyen bir tükenmeyen bir deniz gibi, umman gibi, derya gibi. Şu anda bu kadar hoca devam etsin. Biz yine birazdan ilave yaparız.